Olive Farm'ın sunduğu İdo Tatil başlıyor. İdo TV'de İdo Tatil başlıyor. Bugün İzmir'in şirin balıkçı kasabası Mordoğan'ı birlikte gezeceğiz. Mordoğan, Karaburun ilçesine bağlı bir belde. Merkeze yaklaşık 60 kilometre uzaklıktaki Mordoğan'ın doğası bir harika. İlk durağımız Etnografya Müzesi. Adınızı verdiğiniz bir tarih evi. Burada neler vardır ve bu tarih evinin öyküsünü sizden dinleyebilir miyiz?
Şimdi efendim burası 20 yılı aşkındır bir koleksiyon sahibiyim. Bu koleksiyonumu burada sergiliyoruz. Bu mekanı çok kötüydü. Bu mekanı hayata geçirdik.
Ayşe Kadın Camii Mordoğan'ın simgelerinden. Ayşe Kadın bu camiyi restore ettirmiş. Caminin en büyük özelliği hem bölgenin en eski camilerinden biri olması hem de caminin içindeki süslemeler. Burası da Dilek Pınarı. Halk arasındaki bir başka inanışa göre Narsisos bir gün bu topraklarda dolaşırken bu pınarın başına gelir ve sudaki aksini görür. Ve sudaki aksine aşık olur ve eriyip biter ve ölümü de kendine olan aşkından olur. İşte bu efsanenin çıkış kaynağının Mordoğan olduğu söyleniyor. Ve Ardıç Koyu'na uğruyoruz. Değerli izleyenlerimiz, burası Maldivler ya da Bahamalar değil. Burası Mordoğan Ardıç Koyu. Gerçekten hem Mordoğanlıların hem de buraya tatile gelenlerin tercih ettikleri bir yer. Mordoğan'a gelince ne yapılır? Tabii ki tekne turu. Bir şey soracağım. Bu Mordoğan bölgesinin bol balıklı olduğu söyleniyor. Ne balıkları çıkar mesela?
Çok çeşit balık var burada. Aklınıza gelebilecek her balık. Hani kalkan balığı hariç her türlü balık var burada yani.
Süper ya, çiprolar, levrekler.
Oo.
İşte Mordoğan'da harika bir konaklama alternatifi. Mavi Keçi Otel'deyiz. Derya Hanım'dan otelle ilgili bilgileri alıyoruz.
Bir sene önce buradaki mekanı kurdum. Mordoğan'dayız. Hiçbir şey hazır alınıp konmadı. Bir elbise dolabına ihtiyacımız var. Gittik bir yerden aldık, olmadı. <laughs> Sadece tahtaları bile belki kendimiz kestik, kendimiz incelttik ve onu kendimiz oluşturduk. Rum kültürü, Yunan kültürü, Türk kültürü ve başka kültürlerin birleştiği bir orta nokta. Sağ tarafımda çok güzel, çok şirin bir eski Türk köyü var. Hala yaşayan bir Türk köyü. Sol tarafımda eski bir Rum köyü var. Rum köyünün kalıntıları var. Taşlarını, duvarlarını, kiliselerini hala görebiliyorsunuz. Sonuçtan ben memnunum. Sanırım gelen misafirlerim de memnun. Ve ben hani arada çok mütevazilik yapıyorum ama misafirlerim çok abartı <laughs> yapıyor. Onlar benden daha çok beğeniyor galiba. Burası 6 odalı küçük bir otel. Restoranımız, yemek evimiz de var. O dışarıya konaklamasız misafirlerimize de hizmet veriyor. Yiyeceklerimiz kendi ürünlerimizden ve yöremizin ürünlerinden yapılıyor. Yoksa fresh al kaynat tarzı değil. Organik ürünlerimizden, kendi tavuklarımızın yumurtaları kahvaltımızda eşlik ediyor. Kendi yaptığımız reçeller, kendi topladığımız kekikler, kendi biberiyelerimiz, bunlar kullanılıyor. İşte tüm misafirleri, tüm dinlence isteyenleri, doğayla birlikte, denizle birlikte olmak isteyenleri ve çok iyi oksijen almak isteyenleri Mordoğan'a davet ederiz.
Ve bir programın daha sonuna geldik. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın. İyi yolculuklar. Olive Farm'ın sunduğu İdo Tatil sona erdi.